Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız? Bugün pazar, neler yapacaksınız? Pikniğe mi çıkacaksınız? Ee, arkadaşlar bugün sizlere çok kolay bir tepsi böreği yapacağım. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi kıymamı e, haşlıyorum. Kıymamı haşladıktan sonra e, içine soğan e, doğrayacağım. E, aslında iki tane ama e, benim kızım sevmediği için biliyorsunuz küçük bir soğan, onu da gayet ince doğrayacağım. E, içine e, domates, bir domates, bir yeşil biber, bir de kırmızı biber e, ekleyeceğim. E, ve de biraz ayçiçek yağı ekleyeceğim. Daha ki daha sonraki aşamalarda buluşmak üzere. Arkadaşlar e, hamurumu yapacağım şimdi de. Mayamız var, yaş mayamız. Yarım paket. E, bir su bardağına yakın yoğurt, bir su bardağına yakın ayçiçek yağımız var. Daha önce de söylediğimiz gibi e, biberimiz var, domatesimiz var, yeşil biberimiz var e, ve de soğanımız var. E, öncelikle hamurumuzu yapmaya başlayalım. Ee, arkadaşlar ve de e, yarım su bardağı ılık su hamurumuz için. Süt, yumurta kullanmıyoruz. Evet, şu anda makinemiz çeviriyor. Öncelikle mayamı, daha sonra yarım su bardağı ılık su. Önce mayamı su, mayayı su, ılık suda ezdim. Daha sonra yoğurdumu ve de yağımı koydum. Ee, şimdi de olmazsa olmazımız unumuz. Ee, arkadaşlar ben unu elemeden asla kullanmam. Mutlaka elerim. Unumuzu e, ve de tuz. E, bir tatlı kaşığına yakın tuz da attım arkadaşlar. Şimdi de yavaş yavaş unumuzu makinemize vereceğim. Böylelikle hadi bakalım, kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi malzememizi kıymamıza karıştıracağım. Domates, yeşil biber, bir de kırmızı biber, paprika.
Ve de kıymamızla bütünleştireceğim. Burada da soğanımız var. Soğanımızla e, baharatlarımız e, ve de bir de ayçiçek yağı koyacağım biraz. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel bir hamur. Havasını aldım ve de iki bezeye ayırdım. Gördüğünüz gibi. Ve de tepsilerimi şimdi yaygınlaştıracağım. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi hamurumu iki tepsiye yaydım. Zaten iki tepsilik çıkıyor hamurumdan. Ee, bu da malzemelerim. Şimdi bu malzemelerimi ikiye bölüp üstüne dökeceğim olduğu gibi. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi tepsi böreklerimiz hazır. İç malzemesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani pişmeden <laughs> yenilecek bir malzeme olmuş. Şimdi iki yüz elli derecede fırınımı ısıttım. En yüksek ayarda. Hemen içine süreceğim. Sevgili takipçilerim, şu anda böreklerimiz pişmiş durumda. Bakar mısınız arkadaşlarım altına? Biraz sıcak. Çok güzel oldular. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlarım. Çok da lezzetli oldu. Öbür tepsiden hemen <laughs> yarısına yakın hemen çocuklarla beraber tadımına baktık. Çok güzel olmuş. Nefis arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, o link atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah rahatlık versin. Görüşmek üzere. Bay bay.